Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda Zula'dayız. Gemi haritasında ölüm maçına girdik. Başlamış bir maça girdik ama bilmiyorum sayısı nedir.
Rakip takımı yok et.
Güzel. Yeni başlamış. <laughs> Ulan az önce onlar bizden değildi. Şimdi bir an <laughs> kendi adamıma sıktım. Heyecan yaptım ya. Dur lan dur.
İki kişi.
Nereye gidiyorsun? Koşturun gelin bakayım bana. Ama oğlum niye öyle çıktın önüme ya? Lider ne durumda? 24'e 1. Bu ne oğlum? Adam kendi başına maçı bitirmiş lan. Takımın gerisi oynamıyor mu? Bizim şimdi onun ensesine yerleşiriz.
Tam kafadan.
Adamın gözünden soktuk. Arkadan çıktı lan silah. Gelsene bir daha bir şey diyeceğim. Hadi lan. Herif bir daha gelmeye cesaret edemedi ya.
İki kişi.
Şarjör değiştirirken gelmeyin oğlum üstüme. Şimdi gel.
Kasap.
Biriniz daha gelin. Ölene kadar bir kişiyi daha alırsak burada. Gelmeyeceğiz mi lan? Hayır. <laughs> Değişiyordu bizi.
Seri katil. Tam kafadan.
Anam bomba kaç. Oğlum seni de alırsam var ya. Pikachu seni.
Seri katil.
6x yaptık ha. Can kalmasın. Can kalmasın lan. Can kalmamasına rağmen konuşamadım. Hebelübeh olduk ya. Neredesiniz lo?
Seri katil.
Lan öyle bomba mı atılır? <laughs> İyi 9'a 2. Adamlar şanssız ya. Bizim takımdaki zaten kendi başına götürmüş. Bir de yanına şimdi ben geldim. Tamam işte adamlarda hiç şans kalmadı. <laughs> Uç bakayım. Oo arkadaşım ne yapıyorsun sen? Adam nasıl geldi lan öyle? Hile mi var lan sende?
İki kişi.
Kaçayım şuradan, şarjör yetişmeyecek.
Üç kişi.
Lan çekil. Salak salak dibimde dolaşıyor ya. Git nerede oynuyorsan oyna oğlum. Ne işin var dibimde?
Çökmesene lan. <laughs> Çökmeseydin seni de alacaktım.
Asist kralı.
Nasıl asist kaldı lan? 2 asist yaptık.
Tam kafadan.
Oğlum o nereden sıktı? Nereden sıktı lan o bizi? Arkadaş ne oluyor? O adam nereden geldi? Biri bana açıklasın lan. Neredesin oğlum? Ulan bombayı <laughs> yedik ya. Sen bir gel bakayım az önce orada.
İntikam.
Çıksana bir daha abi. 3 canımı bıraktı hıyar. Çıkmasan da zaten pek bir şey yaramaz da. Uç. Neyse. En azından yumuşattık. Ters köşeye kaçacaksın öyle mi?
İki kişi. İntikam.
Arada bizim adam yem oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Neredesiniz lan? Oğlum bir de böyle gittiniz mi gelmiyorsunuz ya. Abi Duran'ı vuracaktık. Sen niye çıktın arada? En az böyle bir 3-4 kişiyi vurmadan öldüm mü? Oyunu oynamamış gibi oluyorum ya. 3-4 kişiyi alıp da öyle yapmamız lazım. Bak korktum lan. Böyle bir anda önüme çıkmayın oğlum. Denk gelirse şu an sanıyorum derken.
İki kişi.
Neredesiniz lan?
Üç kişi.
Orada olduğumu tahmin ederek çıktı. <laughs> O halde.
Kasap tam kafadan.
Iskaladı adam bizi lan. Oo erkek. Pusmuşsun oraya. Geleyim mi seni ziyarete ben? Sen bir dur bakayım. Böyle küçücük haritalarda pusan arkadaşları çok seviyorum ya.
İntikam.
Hoppa.
İki kişi.
Vallahi şarjör değiştiriyorduk ha. İyi denk geldi adam da. <laughs>
Üç kişi. Kasap.
Lan sen niye geldin oğlum? 25, 2, 9. Liderliği alır mıyız biz bundan? Alırız ya. Başta başlasaydık liderdik ama adam zaten biz girdiğimizde 20 kişiyi vurmuş anasını satayım.
Neredesiniz lan? Karşı takım çok mu yavaş? Hepsi yukarıdan mı gidiyor? Ulan bir atışta canımı 50'ye indirdin ya.
2 kişi. Kelle avcısı.
Yumuşayın. Hop, vallahi iyi denk getirdik.
3 kişi. Kelle avcısı.
Kafadan aldık abi onu da. Gel lan bir daha.
Kasap.
9 can. Ben o 9 canla seni de alırım diyecektim ama alamadım. Bu arada zırhım mırhım yok arkadaşlar. Düz oynuyorum. Sadece silah var. Artı 6 MPT 76 var. Çelik yelek falan yok yani üstümüzde. Onlar falan olsa daha da farklı olur durum da. Lan dur lan.
2 kişi. İntikam.
<laughs> O beni görmedi. Ben onu denk getiremedim.
3 kişi.
Oğlum öyle agresif tutumlar içine girmeyin ya.
Tam kafadan. Kasap.
25 can. Bombayı atarken ölmeyin lan.
Seri katil.
Gel gel. Hop.
Seri katil.
Kaç lan kaç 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 geliyor kaç. Biriniz daha gelin şuraya. De haydi.
Seri katil.
Bombayı oraya atıp da gelmek ne oğlum ya? Bombayı dibe atacaksın. Bu denedi ama bak bu da başaramadı.
Seri katil.
Neden? Beynine verdik. 9 8x yapmışız ya. Lideri yakaladık ama maç bitiyor. Nereye gitti lan o? <laughs> Sizi çakallar sizi. <laughs> Tepeden inince şoka girdiniz değil mi? Pusmuş gidiler. Oğlum ne oldu? Onları kim vurdu? Heyecanla bekliyorduk lan ikisini de alırız diye. Gelin lan.
3 kişi.
Sen de gel. Ha orada beklemek neyin nesi oğlum ya? <laughs> Adam tam bölgenin köşeye gitmiş oradan bomba atıyor ya. Korkarak oynamayın oğlum şöyle çıkın. Atak yapın lan. Yiyeceğiniz bir kurşun bak. Tak o da kafaya denk geldi mi zaten. A bakayım. Kaçma lan.
2 kişi. Maçı kazandın.
Kazandık ama birinci olamadık ya. Sonradan girmeseydik. Onun da icabına bakardık ama fena değil.
Belki çekebilirim arkadaşlar. Soran birkaç arkadaş vardı. 42 öldürmüşüz. 12 ölmüşüz. 2 de asist var. Birinci olan adam biz girdiğimizde 20 kili vardı. 20 mi 22 miydi neydi? 50. 22 kere de ölmüş. İyiyiz ya. Güzel. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara beğeni ve yorumu da eksik etmeyelim. Herkese iyi oyunlar.